Merhaba arkadaşlar. 1800 yıllardan kalma olduğunu tahmin ettiğim, dedem babasından kalma bir dolma, tek kırma bir tüfek. Normal ağırlığı 1750 gram ve harbi eski harbi yatağı var ama kendi harbisi yok. Böyle boyutu bu kadar. Biraz da paslıydı. Pasını masını biraz temizledim, yağladım. Elimden geldiğince fazla orijinali gitmesin diye boyasına veya şeyine dokunmadım. Normal tetik mekanizması çalışıyor. Bu gezi altın olduğunu tahmin ettiğim bir gez yapmışlar. Altın normalde hiç paslanmayan, biraz böyle altın gez koymuşlar buna. Yani dipçi ve şeyi çok o kadar hafif ki bilmiyorum, bir eskiden gül ağacından mı yapılıyordu, ne ağacından yapılıyordu, o kadar çok hafif bir malzeme kullanmışlar bunu yaparken. Ve biraz böyle şey yaptığımızda burada işlemesi, dekorasyonları, tetik şeyde dekorasyonları, yani duvara astığında ve seyrettiğinde büyük bir haz verecek tüfek. Hani bilgisi olan varsa bu tüfek hakkında ben araştırdım. Fazla bilgi, antika tüfekler hakkında fazla bir bilgi girilmemiş internette. Bilgisi olan arkadaşlarla fikir paylaşımı yaparız. İyi günler arkadaşlar.